Doğru Koca Nasıl Bulunur gösterisi öncesi Yasemin Sakallıoğlu ile birlikteyiz. Başarılı oyuncu ehliyet aldığını duyurdu sosyal medyadan.
Arkadaşlar ben geçtim ya. Ben ehliyet sınavından geçtim. yetmiş iki sınırla geçtim ya. Raşit burada. Raşit kendini göster. Ben aylardır Ehliyet Kapımda diye bir uygulama var. Beni sürekli kapıdan alıp sınava getiriyorlar. Her seferinde kalıyorum ya.
Sosyal medyada paylaştınız, ehliyeti aldınız. Şimdi İstanbul trafiği düşünsün diye. Neler söyleyeceksiniz?
Bilmiyorum, keşke düşünmese. Çünkü <laughs> çünkü hala daha trafiğe çıkamadım. Hala daha bir korku var bende. Ee, ama ders almaya devam edeceğim bu arada. Herkese de bunu öneriyorum. Eğer şoförlükte kendinize çok güvenmiyorsanız önce ders alın diyorum. Yani sadece ehliyet almak yeterli değil. Zaten hocam da öyle dedi bana. Lütfen hemen dedi. Hani biz size bu ehliyeti veriyoruz ama. <laughs> Hani lütfen dedi, hem evet hem kendi sağlığınız için hem çevre sağlığı için lütfen dedi bir süre daha çıkmayın, ders alın. Ben de hocalarımı dinliyorum. Ee, beni zaten yakında görürler trafikte. Ama ne halde bilmiyorum. İnşallah yaşarken görürler.
İnşallah biz denk gelmeyiz de bir kaza.
Evet evet. Ay, kendim öleyim de <laughs> başkasına sebep olmayayım.
Allah
Onun arabası var, güzel mi güzel.